Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu için Nisan ayına özel genel kahve falı yorumumu yapacağım. Öncesinde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olursanız çok mutlu oluruz demek istiyorum ve bir dilek tutmanızı istiyorum videoyu durdurarak. Tuttuğunuzu düşünerek falımı kaldırıyorum. Evet. Arkadaşlar, dileğiniz gerçek olacak inşallah ama birazcık sürecek bu. Çok da değil ama. Hani hemen de değil. Yine kısa bir süre içerisinde olacak. Şöyle göstereyim. Evet. Kafanız çok karışık. Sorunlarınız var kendi içinizde. Böyle artık sıkılmışsınız. Hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi geliyor size. Hayatınızdaki olumsuzlukların artık son bulmasını istiyorsunuz. Bu durumdan epey bir sıkılmış gözüküyorsunuz. Kafa karışıklıklarınız var. Özellikle Nisan'ın ilk haftalarında da çok fazla düşünüyor olarak görüyorum sizi. İki tane düşmanınız var arkadaşlar. Bu düşmanlarınız şu an size bir şey yapamıyor, öylece duruyorlar. Ama bunlardan bir tanesi sizinle ilgili bir şeyin önünü kesmiş, bir şeye engel olmuş. Ve engel olmaya da devam ediyor. Yani o şey neyse eğer onun önünde duruyor. Size gelmesini engelliyor. Aklınız ve duygularınız birbirine karışmış gözüküyor şu anda. İki tane sevineceğiniz bir gelişme olabilir, bir göz aydınlığı olabilir arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir gelişme. Bunlardan bir tanesi birkaç kişiyle birlikte kutluyorsunuz bir tanesini. Ee, belki bu bir ailecek sevineceğiniz bir şey olabilir. Diğeri daha çok sadece sizinle alakalı gibi gözüküyor. İş görüşmeleriniz olabilir arkadaşlar Nisan ayı içerisinde. Ee, ya da şu an bir işiniz varsa işinizde bir yükselme olabilir.
Bir para geçecek elinize arkadaşlar ama bu para birazcık geldiği gibi gidecek de gözüküyor. Yani bu para geçecek elinize ama belki borcunuza verebilirsiniz. Ya da kendiniz için bir şeylere harcayabilirsiniz. Büyük bir kısmı elinizden çıkıyor. Size az da bir miktar olsa kalıyor. Bir kısmınız için söz ya da nişan olabilir bu ay içerisinde. Hmm, isminin içerisinde F, E, H, T olanlar için özellikle. Hemen aşk hayatı ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Aşk konusunda kafa karışıklıklarınız var. Ama Nisan'ın ortalarına doğru durulacak bu karışıklıklar. Eğer bir ilişkiniz varsa sorun gözükmüyor ama şu anda bir ilişkinizde bir sorun varsa bu konuda da ortak bir noktaya gidilecek. Yani bir anlaşmaya gidilecek yani. Evliler için de aynı şey geçerli. Sorun gözükmüyor ilişkilerinde ama ufak bir anlaşmazlık çıkabilir yine de. Eksler için şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi sizi kimi zaman boş vermeye çalışsa da e, boş veremiyor. Yani üzülüyor, hatta ağlıyor diyebilirim. Sizi kesinlikle seviyor ve sizinle konuşmak istiyor. Bu ay içerisinde size gelmesi olası diyebilirim. İlişkisi olmayanlar için size merakla bakan ve tanımak isteyen birini görüyorum. Belki bu insan şu an hayatınızda olan birisi de olabilir ya da yeni çıkacak olabilir. Tabağa geçmek istiyorum.
Şöyle. Sizin çok fazla emek verdiğiniz bir konuda çok fazla böyle çaba harcadığınız, çok fazla düşündüğünüz bir, bir şey var. Bu şeyle ilgili bu ay içerisinde güzel bir dönüş alabilirsiniz sizin lehinize. Yani o istediğiniz şey olabilir bu ay içerisinde. Hayatınızda sahip olduklarınıza şükredin. Ne olursa olsun şükretmeniz gerekiyor. Hmm. Beklediğiniz bir haber varsa bu ay içerisinde alabilirsiniz. Sanki böyle etrafınız kötü insanlarla çevrilmiş gibi arkadaşlar. Yani etrafınızda çok fazla ikiyüzlü, böyle hmm, sinsi insanlar var. Ama size pek bir zararı olamıyor onların. Belki siz engelliyor olabilirsiniz bunu. Evle ilgili bir gündem olabilir. Belki taşınmak, belki yeni bir ev almak gibi. Bazı şeyleri içinizden, içinden çıkamadığınız bazı şeyleri bu ay içerisinde böyle hepsini önünüze alıp düşüneceksiniz. Her şeyi tartacaksınız. Ne var ne yoksa. Ve bir karar vererek bu olaydan çıkacaksınız. Yani o karar veremediğiniz bir şey olabilir. E, aklınızı kafanızı karıştıran, sizi rahatsız eden şeyler. Bunları düşünerek e, bir tamamlam tamamlanmaya gideceksiniz.
Evet, genel olarak böyle çıkmış arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir ay olur. İyi günler diliyorum.